Vesilelerle bu terör örgütünün özellikle kardeş Kırgızistan'da da güçlü bir yapılanma içinde olduğunu vurgulamıştım ve gün geldiği zaman kardeş Kırgızistan'a da zarar verebileceğini e, özellikle hatırlatmıştım. Bugün Kırgızistan'daki kardeşlerimiz bunu kendi gözleriyle bir kere daha gördü. Kardeş Kırgızistan'ın da istikrarı, barışı, huzuru hemen komşu ülke olarak Kazakistan'ın da bizim için de ve Türk dünyasının içinde önemi büyüktür. Saygıdeğer Mütevelli Heyeti Başkanı, Sayın Rektör ve Rektör Vekili, çok değerli öğretim üyeleri, kıymetli ve öğrenciler ve çalışanlar. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi, Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılı açılışı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ve davetleri için kıymetli Mütevelli Heyeti Başkanı Muhittin Hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Kazakistan'ın ve Türk dünyasının milli şairlerinden Abay Kunanbay, kara sözlerinde gılımsız ahiret de yok, dünya da yok. Yani bilimsiz ahiret de yok, dünya da yok demişti. Ahmet Yesevilerin ve Abay Kunanbayların mirası olan bu bilim yuvası Türkiye-Kazakistan kardeşliğinin en güzel yansımalarından biri. Bu eğitim yuvasının Ahmet Yesevi'nin kabrine ve e, ev sahipliği yapan Türk dünyasının manevi merkezlerinden Türkistan şehrinde kurulmuş olması özel bir anlam taşıyor. bin dokuz yüz doksan ikide birlikte temelini attığımız üniversitemizde Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi mirasına da hep birlikte sahip çıkıyoruz. Üniversitemiz otuz yıl içinde Türk dünyasının başlıca üniversiteleri arasına girmeyi başardı. Üniversitenin özelliği ve uluslararası statüsü bu başarının anahtarlarından biri oldu. Bu özel statünün Kazakistan tarafının da desteğiyle korunması önem taşıyor. Sevgili arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Elbaşı Nursultan Nazarbayev arasındaki samimi dostluğun da katkısıyla Türkiye-Kazakistan işbirliği sağlam temeller üzerinde yükseldi. Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev'in de Sayın Nazarbayev'in vizyoner çizgisini başarıyla sürdürdüğünü memnuniyetle görüyoruz. Esasen kardeş Orta Asya ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştirmek bizim için öncelikli bir milli politika.
iki bin on dokuz yılında bölge ülkeleriyle yaklaşık sekiz buçuk milyar dolar ticaret hacmine ulaştık. dört binin üzerinde firmamız bu coğrafyada aktif. Müteahhitlerimiz seksen milyar doların üzerinde proje gerçekleştirdi. Türk Hava Yolları salgına kadar Orta Asya başkentlerinin tamamına haftada seksen iki tarifeli sefer düzenliyordu. İnşallah yakın zamanda bu rakamları tekrar yakalayacağız. Kazakistan, üniversitemizin bulunduğu Türkistan'ı Türk dünyasının cazibe merkezlerinden biri haline getirmek için büyük projeler gerçekleştiriyor. Bunları takdirle takip ediyoruz. Bu güzel şehri dünya ile bağlayacak havalimanı projesini bir Türk şirketinin yapmış olması bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Gelecek kuşakları yetiştiren üniversitemizde Türkistan'ın gelişimi ve tanıtımında önemli bir unsur olmaya devam edecektir. Geçen yıl açıkladığımız yeniden Asya politikamızda hem kardeş Orta Asya'ya hem yükselen Asya'nın diğer bölgeleriyle ilişkilerimize yeni öncelikler kazandırdık. Sevgili kardeşlerim, Avrasya coğrafyası jeopolitik denklemin yeniden şekillendiği günümüzde zorlu sınavlarla karşı karşıya. Türkiye de bu coğrafyanın merkezinde yer alıyor. Uluslararası ilişkilerde kapsamlı bir değişim dönemi yaşıyoruz. Çok merkezli yeni bir dünya düzeni oluşuyor. Güç dengeleri değişiyor. Jeopolitik rekabet artıyor. Kurallara dayalı uluslararası düzen aşınıyor. Çok taraflılık zemin kaybediyor. Maalesef popülizm, aşırı milliyetçilik, yabancı karşıtlığı ve İslam düşmanlığı tırmanışta. Bu sınamalar karşısında meselelere erken aşamada müdahil olmak ve gündemi şekillendirmek artık bir zorunluluk hale geldi. Bu doğrultuda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye olarak girişimci ve insani dış politika uyguluyoruz. Artık izleyen değil, inisiyatif alan, güçlünün arkasında değil, mazlumların yanında bir Türkiye var. Gücümüzü ata yurdumuz Orta Asya'dan bu yana muhafaza ettiğimiz hakkaniyet, adalet, merhamet gibi ortak değerlerimizden alıyoruz. Dış politikamızı tarihimiz ve coğrafyamızın gerekleri çerçevesinde yürütüyor ama yakın çevremizde de sınırlı kalmıyoruz. Türkiye olarak üç yüz altmış derecelik bir bakış açısına sahibiz. Hem sahada hem masada güçlü bir Türkiye var. Akıllı güç kullanımını esas alıyor. Bu çerçevede yumuşak ve sert güç unsurlarımızdan birlikte ve dengeli istifade ediyoruz.
iki bin iki yılından bu yana attığımız adımlara ve elde ettiğimiz sonuçlara bakıldığında Türkiye her alanda büyük bir mesafe kat etti. Ne var ki çevremiz itilaflar ve potansiyel çatışmalarla dolu. Bölgemizde zafiyet içinde yönetilemez ve saldırgan devletler var. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik son dönemde yeniden arttırdığı saldırganlığı bize bu gerçeği bir kez daha gösterdi. Azerbaycan'ın topraklarının yüzde yirmisi neredeyse otuz yıldır Ermenistan işgali altında. Ermenistan işgal altında olmayan Azerbaycan topraklarına da saldırıyor. Ermenistan'ın bu eylemleri savaş suçudur. Bu durum karşısında Azerbaycan'ın kendi topraklarını ve halkını korumasından daha meşru bir durum olabilir mi? Maalesef bazı aktörler Azerbaycan'ın mağduriyetine sessiz kalıyor, zalim ile mağduru aynı kefeye koyuyor. Bu konudaki B M Güvenlik Konseyi ve AGİT kararlarını görmezden geliyorlar. Bu nedenle kardeş ülkeler olarak Azerbaycan'la dayanışma sergilememiz büyük önem taşıyor. Türkiye olarak haklı mücadelesinde Can Azerbaycan'ın her zaman yanında durduk, durmaya devam edeceğiz. Azerbaycan'la dayanışmamız kadar e, ortaklığımızın doğal bir sonucu olabilir. Değerli öğrenciler, kıymetli hocalarımız, zor zamanlarda kardeş ülkeler olarak dayanışmanın birbiri ve dayanışmanın birbirimize destek olmanın öneminden bahsettik. FETÖ'nün on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından Türkiye'yi ziyaret ederek dayanışması gösteren ilk lider Türk dünyasının aksakalı Sayın Nazarbayev olmuştu. Kazakistan'ın milletimizin yanında durarak gösterdiği bu desteği unutmamız mümkün değil. FETÖ tehdidi maalesef bugün halen devam ediyor. Hangi kisveye bürünürse bürünsün, uluslararası bir suç şebekesi ve silahlı bir terör örgütünden bahsediyoruz. Bu örgüt yalnızca ülkemiz için değil, Kazakistan ve diğer kardeş ülkelerin milli güvenliği için de büyük tehdittir. Örneğin Kırgızistan'da yaşanan gelişmeleri sizler de takip ediyorsunuz. Ve görüyoruz ki bu ülkenin bugün içinde yaşadığı süreçte bu karışıklığa sebep olan ya da karışıklığı körükleyen en önemli aktörlerden bir tanesi de maalesef FETÖ terör örgütü ve onların Kırgızistan'daki yapılanmasıdır.